İstersen çıkalım.
Abi nereye gidiyorsunuz? Neredeyse yılbaşı oldu. Şimdi saymaya başlarlar.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1.
Mutlu yıllar.
Ben şimdi geliyorum.
Nereye?
Bir içki alacağım.
Tamam.
Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Ho ho ho. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlik.
Ne yapıyorsunuz siz? Çıldırdınız mı? Hastane burası.
Nihal hemşirem, bu arkadaşların hiçbir suçu yok. Bütün suç aha bu Noel hocada.
Ho ho ho, hemen sattın ha.
Çıkar mısınız dışarı?
Aa, yapma Nihal hemşirem ya. Yılbaşı kutluyoruz şurada yani. Söz. Vallahi kısacağız sesimizi, söz.
Ziyaret saati çoktan bitti Efe. Hem bu arada sizi kim içeri aldı?
Monsieur, hemen Nihal hemşireme benden bir bardak şampanya güzelinden.
Nihal Hanım çok kalmayacağız zaten, gideceğiz yani.
Çok teşekkürler.
Hadi darılırız ama.
Darıldın mı cicim bana?
Hiç bakmıyorsun bu yana.
Hadi hadi. Bir yudum. Evet. İyi seneler.
15 dakikanız var. Şarkı da yok. Lütfen ses çıkartmayın, olur mu?
Çok sağ olun.
İyi seneler.
Gelsene sen buraya. Ne oluyor Metin? İçine düştün kızın. Peşinden gitseydin bir de bari.
Ne?
Hiç kıvırma bana. Nasıl baktığını gördüm ben.
Ya ne alakası var Gönül ya?
Bırak Metin Allah aşkına ya.
Vallahi abicim, yengem çok haklı. Yani sen ne öyle sırnaşmasal hareketler falan hemşireye, ne oluyor?
Asıl sen söyle bakalım Efe Bey. Sen nereden biliyorsun Nihal hemşirenin adını?
Ho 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 ho. Ne oldu düdük? <laughs>
Hop dedik. Bacadan fırlamış düdük. O söz bana mahsus.
Evet, çin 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 çin. Evet. Ben şimdi bir yılbaşı münasebetiyle konuşma yapmak istiyorum. Evet. Aslında bu bir itiraf olacak. Hem de abimle ilgili bir itiraf olacak.
Efe 35. defa kardeş olmadığımızı açıklayacak.
Evet abicim, babam demin itiraf etti, seni geyikler getirmiş. Yok, o değil. Yani o da var, o da bir gerçek de <laughs> ben onu söylemeyeceğim. Abi, hani senin bir tane mavi araban vardı, hatırlıyor musun?
Mavi arabam mı?
Ya babam doğum gününde almıştı sana, yastığının altında saklıyordun. Hani kaybolunca böyle deliye dönmüş.
Mavi arabam. Yandan ışıkları yanan.
Ha?
Bir dakika, o mu?
Evet abicim, işte o mavi araba. O mavi arabayı ben bir kere bir almıştım. Sonra bir de düşürmüştüm.
Ya oğlum nereden geldi aklına? 15 sene oldu yani.
Ne bileyim, geldi işte yani, öyle bir itiraf edeyim dedim. Affedeceğim beni.
Affedelim mi? Affettik.
Eyvallah. Abicim. Kardeşim. Hocam.
Tamam baba.
Hadi görüşürüz.
Zor götürdüm. Zaten ondan sonra bir iki tane daha kötü oldu. Bir şey olmadan hemen geri çıkarım.
Efe, bir daha beni böyle korkutma, tamam mı? Ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Ben de.
Ne yani? Bu kadar mı?
Ben de seni çok seviyorum.
Yeni yılın kutlu olsun aşkım.
Senin de. Hadi sen git artık. Yoruldum bak. Annem de burada. Sonra görüşürüz.
Tamam. Uyu artık sen de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aslı, gel kızım otur şöyle. Sana söyleyeceklerim var.
Buyurun Şükran teyze.
Sana çok kızgındım ben. Efe yüzünden. Eğer ona bir şey olsaydı...
Biliyorum. Ne deseniz haklısınız. Hepsi benim hatam.
Hepimiz hata yaparız kızım. Doktorla konuştum. Oğlum sen kurtarmışsın. <laughs> Bana bak. Daha dün keşke Aslı hiç yanında olmasaydı diyordum. Ama şimdi iyi ki Aslı yanındaymış diyorum. Oğullarım benim canım kızım. Sana bir can borcum var. Hepimiz hata yaparız. Eğer sana kötü davrandıysam, seni üzdüysem beni affet.
Ya Gönül nereden bilebilirim yani cebin delik olduğunu? Ta anahtar paçama kadar inmiş ya. E sen alsaydın o zaman anahtarını.
E sana güvendim almadım. Hata bende tabii. Ya Canancığım ya. Uyandırmadık seni değil mi?
Yok canım, televizyon izliyordum ben de. Çok yakışmış.
Ya Canan bir de sen başlama Allah aşkına. Gidip şurayı keseyim ben jilet.
Ay keşke gelseydin ya. Çok eğlendik vallahi.
Yok be Gönül. Kızımın gördüğü ilk yılbaşı ben yanında değilim. Neyse sen ne yaptın? Konuşabildin mi?
Ay ben onu tamamen unutmuştum ne güzel.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni Bir daha yaşamak isterim aslında.
Aşkım yapma ama böyle ya. Üzüyorsun beni yani. Ne
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.